Merhabalar, Nursevince Lezzetler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün dondurucuda bamya nasıl saklanır onu göstereceğim sizlere. Umarım faydalanırsınız. Biz dondurucuda yerimizi hazırladık bile. Haydi o halde izlemeye devam ediyoruz. Lütfen püf noktalarını kaçırmamak için sonuna kadar izleyelim ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Dondurucu için bamya hazırlıyorum. Öncelikle bamyalarımı yıkayacağım. Kurutacağım iyice. Kuruttuktan sonra baş kısımlarını temizleyerek işleme devam edeceğiz. Oturdum, seçtim. Bunlar Giritli bamyası derler. Antalya'da Kurşunlu Şelalesi tarafından getirmiş köylü. Ben oturdum tek tek seçtim sağ olsun. Haftaya yine seçtirtecekler bana. Ben şimdilik böyle bir kilo aldım. Bunu farklı yerden almıştım. O yüzden farklı farklı torbalayacağım. Ve e, bunları yıkadım. Böyle temiz e, mutfak havlusunun üzerine dizdim. Kuruduktan sonra saplarını temizleyeceğim. İkinci paketi de yıkadım. Bu şekilde kurutuyorum. Kurutuyorum derken nemini aldırıyorum. Dediğim gibi önemli olan salyalanmaması. Ve eğer kurutsaydım, madem kurutmaktan söz ettik, yıkamazdım. Direkt ipe dizer, şu kısımlarından ipe dizer, direkt kuruturdum. O zaman zaten pişirme aşamasında haşladığımız için ve üzerindeki kılları da temizlediğimiz için yıkamamıza gerek yok. Ama şimdi donduracağım için ben, en önemlisi de bu zaten. Dondurulmuş bamyada yemeği pişirirken direkt dondurucudan alıp hazırladığımız yemek suyuna salıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalın. Kanalımdan ayrılmayın. Daha yakından gösteriyorum. İnşallah geliyordur kameraya. Geliyor mu? Şöyle yavaş yavaş yapayım. Şöyle. Tamam. Bamyalarımı aynı poşete doldurdum. Yıkadım pazardan aldığım poşeti. Ve şimdi sıkıca bağlayacağım. Eğer isterseniz pipeti buradan içeriye uzatıp havasını nefesinizle çekebilirsiniz. Vakumlanmış gibi olur. Şimdilik bu kadar. İkinci paketimi de yapacağım. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın.
Pişirirken sadece yemeğin suyunu hazırlıyorum. Su kaynadıktan sonra dondurucudan aldığım bamyayı direkt olarak çözdürmeden yemek suyumun içerisine kaynarken döküyorum. Ağız tadıyla, yemek umuduyla hepinize hayırlı günler diliyorum ve Allah'a emanet olun.